Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de sıfırdan efsaneviye kasacağız. Aslında benim bir tane hesabım var da onda böyle efsaneviler falan var, saçma sapan kartlar var. Yani o hesap ileride olduğum için oradan çek ama o hesabımdan da videolar gelecek. Şimdi destemize bakalım. Böyle bir destem var. Sandıkları falan ya daha az önce kurdum zaten hesabı. Görüyorsunuz sıfır kupa, yani gerçekten de sıfırdan. Maça girelim. Bakalım. Sesi şöyle yapayım. Bu arada Memu'dan çekiyorum yani. Ay maşallah. Oyda. Kardeş bismillah ya. Bismillah. Sesi az mı oldu ya? Tamam böyle. Bakalım. Ama senin var ya. Koş oğlum prensim benim be. Koş. Çat. Bir daha. Oh, bir tane daha. Baba win. Baba win. Baba win. Gitti orası. Gitti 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 gitti. Rakip maçtan ayrıldı. Vay. Vay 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 vay. 30 kupa olduk lan. <laughs> Şöyle bir tık daha keseyim. Maç getirelim. Hasaki Usaka, Daniel Baba. Dola boynuma. Daniel Baba. Dola boynuma. Tövbe estağfurullah diyorum ben ya. Kardeş sana koşan bir prensin öfkesini vereyim o zaman. Dık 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 dık. Hayır. Pat. Lan. Ne yaptın? Aptal prens. Puh. Koş. Çat. Tek attı. Tek.
Lan vur artık şu kuleye. İmansız. Gitti orası. O kule gider baba. O kule gider. Abi Prens ilk levellerde çok yavşak bir kart ya. Gerçekten çok yavşak bir kart. Ben buradan Prens'i... Allah seni kahretmesin. Neyse. Prens görmez inşallah. Evet. Tık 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 koş oğlum. Allah belanı versin. Koş oğlum bir daha. Ha 1100. 800 hadi bakayım. Hadi oğlum bitti. Da da da. Psycholar sizi. Daniel baba kusura bakma be. Yüklenecek mi kardeşim? Yüklenecek misin? Allah razı olsun. Hemen bakalım. Aa, oğlum bunları açana kadar oho. Tıtıtın. <clears throat> Dev gelseydi çok güzel olurdu ama. Siz gidin bakayım. Bir cadınız eksikti kardeş ya. Ne oluyor lan? Bom. Prensim yardır aslanım. Hani ya, hadi bakayım şaha kalk. Hop güm. 1 2 3 4. Helal olsun be sana be. Abi prens ne böyle, şuna bak, canı girmiyor adam. <laughs> Buradan dev mi salsam? Yok şuradan sal. Hadi bakayım şöyle bir gidin. Gidin aslanlarına. Allahu Ekber. Keşke bombacı alsaydım. İndirin artık şu cadıyı. <gasps> Ok attım, Allah belamı versin. Ben onu atmayacaktım ki öyle. Sıçtık. Geliyor. Gitti kule. Yavaş be, yavaş be. Gevurun tohumu yavaş be. İki canlı orospu çocuğu bir türlü ölmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar, sinirim bozuldu. Koş oğlum. Evet. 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 600 kaldı. Kaç vuruyor lan bu? 130. Olmadı baba.
Bir dakika kaldı. Şöyle yollarsam eleman gider. Geç o işi babacım, alev topuyla olacak iş değil o. Alev topuyla olacak iş değil o, ben sana söyleyeyim yani. İyi oyundu güzel kardeşim. Team'in Pro Gamer BG. Altın sandık geldi. Ta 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 ta. Anında zafer kazanmak için o zaman bir tane sandığımızı açarız. Kimmiş? Bu ne biçim isim? Rus. Rus. Oha, Rusları severim. Rus. <laughs> Ruslar özel ilgi alanım bu aralar biliyorsunuz. Ruslar fena değil yani. O işi bir geç kardeş sen. Pat. Koş oğlum. Oy. İyi ki prens çıkmış bize ya. Prens dehşet bir şey abi, bu ne ya? Şuna bakar mısın abi? 3 kere vurdu silah. Şu elemanı kestikten sonra 3 kere vurdu. Yani <clears throat> şövalyeyi kestikten sonra 3 kere de buraya vurdu ve şu eleman da vuruyordu yani. Diğer bu kule de vuruyordu. Oraya bir o işi bir geçin kardeşim siz. <laughs> Abi çok iyi ya. Prens gelsin prens. Prens geliyor ele. Yar ele yar ele. Oo my god. Hadi evladım. Evet. Maalesef iyi oyundu. Kusura bakma kardeşim. Gelen geçen de 3 taç çakıyoruz. Tam tapa tapam. Sonra kardeşim. Şimdi sırası değil. Taş sandığını açalım. 153 gold. 2 tane elmas. Nasıl haklı reis? O altı bombacı ne? O 11 şövalye demek öyle. Oo güzel. Güzel taşı seviyorum. Seni yükseltelim. Sen yükselt. 5 gold istiyor abi, böyle bir şey var mı ya?
Sen mı yükseliyorsun sen yoksa? Şövalye 4 level oldu. <laughs> Sen neciymişsin? Aa, 2 level olduk. Bu arada arkadaşlar 3 level olduğumuz zaman 3 level olunca klan açacağım. Klana tabii ki ben şu an çok düşük kupa olduğum için zamanla yükseleceğiz. Yükseldiğimiz zaman da kupanın seviyesini arttıracağız. Ama şimdilik hani Allahu Ekber. Bu ne lahana, bu ne turşu kardeş. Konuşma yaparken atma tüm kartları bir daha. Ah, oranda 200 canı kaldı. Ne oldu? Hayda. <laughs> Bombacı tek attı. 4 levelsin sen. Evet, helal olsun. Onlar gider kuleye. Dum çagala garaga dum. Sen onunla ilgilenirken ben şuraya bir sana yollayayım prensimi. Koş oğlum, koş oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Pat. Küt. Evet. Baba win. Baba win, baba win. Baba bilerek attı. Evet hocam belliydi zaten. Koruyun Kazım. Koru Kazım orayı. Güzel. Şimdi şuradan yallıyorum. Dık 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 dık. Yiha! Yardır. Allah belanı versin. Güzel hatta. Hakkını veriyorum, güzel yaptı. Ben öyle kuleye doğru gelirken hop. Bala cubbala. Allah'ım ne oluyor? Hayır.
O işi geç kardeş. Bu maç 2-0 biter. Az daha yaraklara geliyorduk ama kurtardım. Hadi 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 hadi. Kime gülüyorsun? Git babana gül. Gerizekalı. Hadi bir maç daha atalım o zaman. Ve bu videoyu burada sonlandırayım. 13 dakika olmuş ama hani 13 yeterli sanırım ya. Çünkü daha işlerim bayağı var hani. Bugün biraz kısa olacak bu video ama. Ama 13 dakika, 3 dakika bu sürse bu maç yeneceğim gibi geliyor. Çünkü yendikçe adam daha güzel elemanlar atmaya başlıyor Supercell. Ama bilmiyorum, yenebiliriz yani. 300 kaldı ama hani. Yallah şekerim. Yallah. Oy bombacı. <laughs> Bayılıyorum sana ya. Göt kafalı iskelet seni. Bombacı çok iyi abi. O işi geç kardeş. Sen şuraya gel bakayım. <laughs> Beyni bulandı şövalyenin. Bir tane daha vurarsın ona. Helal lan. Orası gider aga. Ben şuraya yolluyorum. Aga kelimesini ben kullanmazdım abi. Aga ne ya? Güzel kelime ama. Bak olmadı o iş kardeş. Koşarsın sen prens. Helal lan. <laughs> Bir tane daha. Çok güzel. Desti çok iyi abi. Hop. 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 Şimdi biraz bekliyoruz. Pa, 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 pa. Şuradan yollasam ne olur? Hadi bakayım. İki tane vursan yeter. Valkür diyorsun. Beğendim. Ha, siktir. Galiba birazcık babalara geldik. <laughs> Yok gelmedik, merak etmeyin. Heh, hepsini planlamıştım. O zaman şöyle yaparız biz de kardeş. Oha be kardeşim be. Ben orayı devle alacağım. Allah Allah. Böyle. Keko her şeyi atıyor bir de.
<laughs> Buradan prens mi atsam ben, ne yapsam ya? Abi bombacı çok iyi ya. 3 taç. Hadi 3 taç. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Yok gelmez. Ama geliyordu. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. 2. Lütfen Google Play'e ya geç o işi ya. İzlediğiniz için de hepinize teşekkürler. Her gün daha iyiye gidiyoruz. Yarın yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.